Masuranın sarılması. Makara tutucuyu yukarı çekin. İp saat yönünde gelecek şekilde kesik çizgileri takip ederek pinin üzerinden bir tur çevirin. Makine modeline göre masura sarıcının özelliği değişir. A grup masura sarıcıyla masura sarma. Masuranın üzerindeki delikten, içeriden dışarıya doğru ipi geçirin. İp elinizde olacak şekilde masurayı yerleştirin. Makineyi açın. İpi tutarak makineyi çalıştırın. Otomatik kullanım ya da ayak pedalla kullanım. Birkaç sarım ipi sardıktan sonra makineyi durdurun. Elinizle tuttuğunuz ipi kesin. Makineyi çalıştırın. Masura dolduğunda makineyi durdurun. İpi kesin, masura sarıcıyı sola doğru itip masurayı çıkarın. B grubu masura sarıcı. Masurayı yerleştirin, masura sarıcıyı sağa doğru itin. İpi saat yönünde masuranın üzerinde birkaç tur sarın. Fazla ipi, masura sarıcı üzerindeki bıçakla kesin. Makineyi açın. Devir hızı düğmesinden hız ayarı yapın. Makineyi çalıştırın. Masura dolduktan sonra makineyi durdurun. İpi kesin, masura sarıcıyı sola doğru itip masurayı çıkarın.